Sizlerle birlikte Minecraft'ta PUBG'dayız. Ben 3 dediğimde atlayacağız. Mert Emren var. Ben 3 dediğimde atlayacağız. 1, 2, 3 atlayın. Şu kahverengi çatılı evin yanına geldim.
Atladım.
Ben nereye gittim lan?
Hangisi ya?
Ana ben uçtum başka yere.
Ne diyor?
Maşallah havadayken koşuyoruz.
<laughs> Arkadaşlar birazcık oyun bug yapıyor.
Oo, çok donuyor.
Aynen. Donmuyor da oyun bug yapıyor. Alanın dışına çıkıyoruz ya biraz. Ha, aynen alanın içine giriyorum ben. Alanın içine geliyorum.
Ben neredeyim ki?
Ben nerede olduğumu hiç bilmiyorum. Bakayım ben neredeyim.
Ben her tarafım su benim.
Ben neredeyim? Ben kendimi göremiyorum. Abo Emir sen neredesin?
Evin içinde.
Aha geliyorum ben. İşareti gördüm. Arkadaşlar biraz uzun sürebilir.
Gördün mü bu öğretmen? Nereden anlayacağız senin olduğunu?
Hı?
Senin olduğunu nereden anlayacağız?
Ölüyor.
Aynen lan. Ben ölmüyorum ama.
Öldü. Ya çok saçma bir video ya bu.
E ben de ölüyorum. Ben çıkıyorum. Dur ben video...
Çıkın.
Dur donduruyorum.
Öyle Allah Allah. Bir süre önce biz niye çıkmak zorunda kalıyoruz? Biz oyunumuza devam edeceğiz.
İzleyemiyoruz ki.
Ona ne?
Evet arkadaşlar Emir PUBG'da biz öldük. Daha demin gördünüz çok saçma öldük. Tamam şimdi biz TNT Run oynuyoruz arkadaşlar.
Düştüm.
Şu patlayan yerlerden kaçacağız. Orayı TNT'ler patlatıyor. Hiç bilmiyordum.
Kaçın.
Allahu Ekber. Kesin birinci ben olacağım var ya.
Sen kaçıncı kattasın?
Birinci.
Ben ikinci.
<laughs> Ha hadi sen düştün.
Ben üçüncüyüm.
Ben şu an ilk kadar hiç düşmedim. Herkes düştü. Tek ben düşmedim. Aha ben de düştüm derken düştüm.
Sen kaçıncı kattasın?
İkinci.
Ben üç.
Sen
Sıra sıra patlıyor lan ay ya.
sürekli benim bir altımda olacaksın ha. Bak benim olduğum yerde hiç kimse olmuyor yani. En iyisi benim. Abo!
Ben de düştüm.
Kaçıncı oldum acaba?
Bak. Aa, rütbe 1 diyor.
Rütbem 2.
Ben yanlış. Bir daha oynayalım, bir daha.
Tamam çıkak. Emir seninki bitti mi?
12 daha uzun, bir tane daha oynayalım bu kısa.
Evet, nasıl oluyor lan? Bir kişi bile yok oyunda.
Lan biz ne yapalım? Direkt bizi suya ışınlandırdı, öldük bu olarak. Değil mi arkadaşlar?
Nerede?
Oyunda bir kişi bile yok.
Hadi bakalım. Emre, sen bunu oynayalım, tamam mı? Bu da güzel.
Yok oğlum ya.
Tamam.
Bu turdan sonra başka bir şey oynayak oğlum. Bu sıkıcı biraz.
Yok, kaçma.
Aha, Mert sakın şu ortada durma.
Ha.
Evet, orta ilk baştan çekiyor.
Ben de ortadan başladım.
Tövbe tövbe. Bak.
Aa, aa.
Düştü mü?
Aha. Lan sıra sıra bunda da düşersen geberiyorum.
İlk başta orta çeker oğlum. Bunu daha bilmiyordum. Bilmiyorum.
Lan hayır, ben ortada değildim ki.
Tamam.
Sadece ben buradayım ha.
Tamam.
Öleceğim ha.
Burada da sadece benim derken iki kişi var burada. Birisi benim.
Ben galiba 3. kattayım.
Abu ben senin iyi oldum.
Adam pro, ben de oradayım.
Ama ya peşimden gelmesin ya. Senin yüzünden düşeceğim.
Ya ben peşinden gelmiyorum, öldüm lan.
Merhaba TikTok, ben geldim. Nerede benim like'larım, takipçilerim?
Yine rütbe 1.
Şu oyun çok sıkıcı ya. Hiç güzel değil.
Ne oldu? Dur dur. Benim atım bitmek üzere, bekleyin.
Hadi Emirhan çıktı mı?
Merhaba TikTok. Başka oyun oynayacağız.
Gel Emirhan. TNT Run oynayalım.
Şey.
Sadece Emirhan'la bir kez.
Hayır ya.
Bu nasıl?
Yani bak yerler kırılıyor.
Ya düştüm.
Onlardan kaçıyorsun. Tamam mı?
Ha, biz birlikte oynamıştık.
Hı hı.
O işte.
Olmaz.
Oha, birinci olmuşum.
Ben de birinci oldum. Hadi Emirhan.
Oradayım. Hadi. Son bir kere daha oynayak, ondan sonra da başka bir şey oynayak.
Biraz Bedwars.
Hı? Mega çok uzun, Class da çok uzun.
Kardan Adam Savaşı.
O da uzun.
O kısa.
Uzun. Şey oynayak. Neyse.
Şu yer kırılanlardan kaç. Ortada durma Emirhan.
Ben daha girmedim ki.
Girdin girdin. Ortada durma. Orta
Emir orta ilk çöküyor. Orta çökecek.
Nasıl yani bu?
Emir bak karşındayım. Pişt.
Ben ortada duracağım bak. Orta. Abi abi.
2, 1, run.
Bak. Kaç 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 kaç.
Lan ne oldu?
Kaç, yerler çöküyor, kaç.
Koşucu olmuşum ben.
Merhaba TikTok, ben geldim.
Nerede benim like'larım, takipçilerim?
Neredeyim? Ben ikinci kattayım, siz?
Hı? 1.
Ben bayağı altlardayım.
Ben en üstteyim hala.
Ben ikinci kattayım Barış.
Ben en üstteyim. Yani sen benim bir altımda mısın?
Aa.
Sen benim bir altımda mısın?
Lan ya.
Evet.
En son zemindeymişim ben. En son zeminde.
Öldün mü?
Allah.
Evet.
Barış seninkini gördüm, parça parça olmuş. Birinci kat.
Abo, siz iki de parça parça olmuş. Aa!
Evet. Ben hala ikinci kattayım.
Ben senin bir altındayım.
Ben en alt kattaymışım ben.
Ben senin bir altındayım. Evet, zaten benim olduğum kattan sonra düşünce en son katta oluyorsun Emir.
Aa yere düştüm. Aa yere düştüm. Burası en son kat.
Emir öldü ama değil mi?
Evet.
Evet sen öldün mü? Ben ölmedim hala. Ben son kattayım.
Mert ben senin bir üstündeyim. Senin ismini gördüm.
Tek ben varım mı?
Burada da iki kişi var.
Yerler hala ananın.
Aa, gözümün önüne.
Yerler hala çökecek mi diyordum.
Aa, tek ikimiz kalmışız.
Çöktüm.
Tek ikimiz kalmışız. Ya o ben. Ya o ya ben. Ya o ya ben.
Ben öldüm.
Arkadaşlar kim yener sizce?
Sen değil.
Hayır düştüm. Ama ölmedim. Arkadaşlar.
Nereye?
Çıkalım.
Ben çıkmayacağım.
Hadi çıkalım.
Ben çıkmayacağım. Çünkü daha oyundayım oyunda.
Bir oynak bunu.
Aa oyunda.
Full düşmedim ki oğlum ben.
Ne oynayalım bakalım.
Bir oynak bunu.
TNT mu?
Abo öldüm. Hayır bu da oynamayak ya. Bu çok fazla.
Ne fazlası?
Ay fazla diyorum ya. Oğlum bunu çok oynadık. Şimdi aa birinci olmuşum ya.
Yok adaları oynamayalım bir saat.
Ay adalar oynamayacağız zaten. Ben buldum ne oynayacağımızı.
Nice oynama. Oo o tekmiş.
Yok yok ben buldum.
Ne?
Ben buldum.
Ne?
Ben buldum.
Tamam.
Ne oynuyor?
Açın kapıyı.
Ne oynayacağım?
Ben Skywars oynayak.
Galiba. Hangisi lan?
Davet ediyorum ben sizi merak etmeyin.
Ay yerde şeyler olan ortada kutular oluyor kaçıyorsa.
Nerede benim like'larım?
En son şeyde savaşacağız değil mi? Yine orada.
Hayır o değil.
Ne?
Lan Skywars.
Skywars?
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 Ha adalar var.
Ay adalar oynama.
Adalar değil ki zaten. Skywars.
Lan bir daha at bana.
Atıyorum. Attım.
Merhaba TikTok nerede? Nerede benim like'larım? Hani takipçilerim?
<laughs> Tek bir tane Skywars oynuyor ya abartma. 8 dakika.
Bu
Arkadaşlar like atan unutan varsa like atıp abone olmayı unutmasın.
şey bizi üstte camlarla kaplayan o mu?
Emir Emir sana bir şey mi? Emir sana bir şey mi? Benim videoma...
Mı?
Aa bak bu.
Mı?
Hı hı.
Emir sana bir şey mi?
Ha işte adam burası seni görüyorum.
Bakayım.
Bak.
Ben baga gireceğim. Yine aşağı yatmayacağım.
Ben sana...
Ben
Aa gördüm ben seni.
Ne? Ben de seni görüyorum. Ben de baka girdim.
Aha başladı zaten.
Aa, atladım yere.
Başladı zaten.
Hayır Emir o zaten oyun başlaması sayesinde oldu. Yani kendin bak yapmadın. Egoist olma. Egoist olma. Kanka olma. Hiçbir şey olma. Emir bu arada benim videoma bir tane yorum yapmış. Çok iyisin böyle devam et yazmış ha. Annem falan değil ha cidden.
Ki
He? Bilmiyorum. Şey.
Sana dalga geçmiş.
Hayır lan Muhammed diye birisi.
Lan bizim Muhammed olmasın benim kanka olan <laughs> Muhammed.
Merhaba TikTok ben geldim.
Ben ya. Ha şu altta PvP yazıyor ya. O ne demek biliyor musun?
Savaşacak mıyız?
Vurma ha?
Evet.
Savaşacak mıyız? Hayır.
Evet.
Hayır.
Ölümüne.
Tamam lan.
Hayır ya. Savaşmayacağız.
Barış, ne oldu lan Barış, korktun mu?
Sizden. Ne korkacağım?
Ben varım ben.
Ne korkacağım lan sizden? Adam olsanız köşemde saklanmasınız ama adam değilsiniz ha.
Ne?
Oho, ben zengin oldum.
Merhaba TikTok ben.
Lan bir sus ya, bir sus. Altın kılıç. Demir kılıç. Demir kılıç mı daha iyi, altın kılıç mı?
Çok güzel altın ama.
Oğlum tamam. Şey gerçek Minecraft'ta demir daha iyi ya. Gerçek Minecraft'ta demir daha iyi.
Aa, adam pro'yu gördüm.
Ne haber?
Barış vuracak mıyız?
Hayır.
Vurmayalım.
Vurmayacağız zaten.
Vurmayacağım.
Vuranı döverim. Arkadaşlar bunu eğilerek yol yapıyorum. Çünkü Sky varsa birer şey bed varsa hani iki kat daha hızlı oluyor yürüme modundayken. O yüzden bunu da eğilerek yapıyorum.
Aa, gördüm Barış seni. Barış birazcık bana ver. Al.
Ama zaten bloğmaz ya. Tahtalar anca yeter.
Benim de az. Benim hiç yok ki.
Aa, aynen lan Mert tahta anca yetti lan.
Barış tamam. Yoluma gelecek.
Ben seni döverim çocuk. <gasps> Elmas sırrı ne ara oldun lan?
Kim?
Birisi elmas sırrı, onu öldürmeye çalışıyorum şu an. Aa adamın kılıcı yok ama gel lan. Kaçma oğlum kaçma. Adamı öyle korkutuyorlar ki. Büh del. Baba hala kutuyu açmaya çalışıyor ya. Aha öldürdüm. Elmastır elmastır.
Geldim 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 senin yerine Barış.
Pislik yürü git. Oh elmastır oldum. Bak bana karışırsan seni döverim Mert.
Oo.
Karışacak mısın? Aa burada elmas Mert burada elmas chestplate var.
Ya blok alıyorum sadece abi ya.
İstersen senin olsun. Çünkü benim var.
Hani.
Gel. İsmimin olduğu yöne doğru gel.
Emirhan vurmak yok.
Aa!
Emirhan.
Var neden yok?
Hayır Emir yok.
Yok.
Emir yok.
Kim yok dedi oğlum?
Ben.
Neden?
Emir yok.
Bak ne var?
Elmas ayakkabı.
Ya Emirhan yok dedik.
Emir yok.
Barış elmas kılıçlı.
Ağlamayın.
Elmas zırhlı.
Mert yanındaki kasaya iyi ki bakmadım ya, elmas kılıç. Vardı kasada.
Tamam vurmak yok ama bak vurmuyorum.
Emir bana bir gelsin de. Emir bana bir gelsin de görün. Arkadaşlar şu üstüme baksanıza.
Tamam.
Mert gel gel. Mert gelsene bir.
Dur bekle lan.
İyi lan biz Mert'le takımız sana karşıyız lan.
Dur bekle.
O demeseydin dibindeyim Emirhan'ın.
Tamam.
Tamam. <laughs> Geliyorum lan.
Lan ölüyorum. Salak.
Bak ben seni döverim.
Öldüm.
E?
Anam üstümü bir kap.
Malsın lan sen.
Kim?
Mal, evet mal.
Sensin ana.
Merdivenden çıkıyor çıkıp duruyorsun.
Kim? Aha Emir seni gördüm.
Biliyorum, ben de seni gördüm lan.
Üst kata gel lan.
Bekle geliyorum lan. Düzleme yapacağım.
Adam olsan köşemde saklanmışsın lan. Ama adam değilsin. Arkadaşlar full elmas setim. Tek elmas pantolonum yok. Onu inşallah şu kasalardan bulurum. Her yerde elmas ceket var biliyor musun?
Ben full set değilim.
Bende bir bok yok.
<laughs> Abi bulamıyorum ya. Aha geliyor. Gel lan adam. Gel lan. <laughs> Benim okum var ha.
Gelemiyorum. Sen gel lan.
Yok ya. Adam değilsin oğlum. <laughs> Kaçma lan.
Oh, burası full dolu.
Hepsini ben aldım.
Hiç kimse açmamış burayı. Lan!
Ben seni açtım.
Aha!
Arkamdan niye geliyorsun oğlum sen?
Ama ben senin gözünü açtım.
Bekle lan seni.
Sen de bana yaptın.
Seni bekle lan. Ama biz anlaşmalıydık.
Ya bir daha oynayalım lan.
Aynen.
Sizin ikinizi kesmezsem benim adım Mert değil oğlum.
Emir ama ben
Ama biz
Küçüktür.
lan elmas pantolonun yok mu lan?
anlaşmalıydık ama.
Emir ama
Ama ben yine seni her türlü öldürürdüm, bilirsin oğlum sen. Elmas kılıcın var mıydı lan?
he evet.
Vardı.
Ne yapayım?
Emir ama tabii mi? Emir tabii mi? Ama ben senin gözünü açtım. Uuu. Neyse.
Yani sen zaten hep böylesin, korkarak gidiyorsun.
Evet ha.
Arkadan saldırırsın ne zaman.
Ya yürü git.
Ne yalan mı? Ne zaman arkadan saldırıyorsun?
Yalan.
Bir kere de neden saldırıyor?
Her zaman. Oğlum sen arkası dönen kişi, bir dakika, arkası dönen kişi bu değil mi?
Korkak.
Arkası dönen kişi bu değil miydi Mert?
Sus lan sen bokluk yap. Sattın beni.
Biraz seni korusam.
Koruma lan. İstemiyorum.
Aha, iki kişi savaşıyor. <laughs>
Yine yap.
Oğlum bir şey ya, ben nereden çıkacağım? Şuradan mı çıkmam lazım? Şurada bir tane merdiven mi var? Yok. Abi ben nereden çıkacağım?
Kalktın.
Adu. Ben buraya çıkamam ki. Kazma lazım onun için. Var mı? Yok.
Ay şimdi Barış bok yedi.
Oğlum küfür etme lan. Anın. Aa ödüm koptu. Ödüm koptu. Kim vurdu? Kim? Aha gördüm ismini. Carlos.
Carlos.
Oo takım var.
Oo, oo.
Pislikler. Adam değilsiniz oğlum lan.
Sus lan sen adam değilsin.
Evden arkadan saldırıyorum.
Kötücüyüz.
Siz iki kişi saldırıyordunuz.
Hadi Emirhan'ı davet et de bir daha oynayalım.
Son maçımıza 14 dakika olmuş. Bir şey mi? Emirhan niye çıktı?
Emirhan hadi bir tane daha oynayacağız.
Ondan sonra bitecek. Bizim oyunumuz, bizim hala Skywars'ta savaşmamız bitmeyecek arkadaşlar. Ama videom bitecek. Bak. Son maçı gene Emirhan'la Mert'i öldürmem uğruna. Lütfen like <laughs>
Sus lan. Sen bok.
Ne lan?
Sus lan.
Sen videonda.
Ben artık video çekmiyorum.
Doğru, doğru.
Doğru da.
Videodan sonra sana söyleyeceğim. Arkadaşlar.
Marta.
Sen YouTuber'lığı bıraktın tabii eziklikten. Şu an ben bug'a sokmaya çalışıyorum.
Ben de.
Ya oyun zaten başlayacak oğlum. Bug'a sokmaya gerek yok. <laughs> Oyun zaten kendi kendine. Bakayım ben kimi görebiliyorum. Map bu sen misin?
Yeri kazan benim.
Gördüm işte. Sensin.
Vay
Aa direkt şansa bak. Aa.
Oha elmas ceket.
Al, ne?
Direkt altın kılıç.
Altın balta çıktı bana. Baltacı reis geliyor. Korkun ben.
Elmasçı reis geliyor oğlum.
Abi nasıl lan? Yanlış görmüş olma ya.
Elmas ceket. Lan her zaman size mi çıkacak?
Evet. <laughs>
Lan.
Abi adama bak. Adamın şansa bak ya.
Altta bir şey var mı hiç?
Var var kutu var.
Var var, bir sürü var, bir sürü.
Yok, bir şey yok.
Bir sürü kutu var Emirhan.
Yani tamam.
Bir sürü kutu var ama içlerinde hiçbir şey yok diyor galiba.
Elmas kılıç.
Ya abi yürü git. Arkadaşlar Mert bizi felç edecek.
Altın pantolon.
Abi bu Blok Mango bize hile yapıyor.
Allah Allah sen.
Emir, Emir takım olarak.
Ya hayır ya.
Hadi.
Hayır.
Tamam tamam, yok bir şey. Abi 2 saattir aşağı iniyorum, bir şey bulamıyorum.
Aa Emir Mal'ı gördüm. Şimdi sana yol çekip öldürmez miyim lan seni? Küçük tırık.
Ay.
<laughs> Abi diyor ya.
Oha ta altlarda bir şey.
Aha.
Oha ta altlarda. Altın pantolon.
Aşağı düştüm.
Aşağı düşmüş.
Altın pantolon.
Bakayım ben böyle şey ya. Elmas kılıcım vardı.
Benim de altın pantolonum var Mert.
Ben de
Elmas pantolon.
Elmas kask.
elmas kılıç.
Bende de var.
Şimdi ben nasıl çıkacağım?
Bana baksanıza oğlum. Barış seni kestim oğlum.
Yok artık.
Bir de kask ve ayakkabı çıksa.
Rebrom
Seni keserim vallahi böyle.
<gasps> Düştüm.
Düştüm derken benden düşürdüm seni var ya sokarım ha.
<laughs> Arkadaşlar Mert'i izleyemiyoruz. Aa izleyebiliyoruz.
Ben birisi daha düştüm bu arada.
Aa izleyebiliyoruz. Hadi arkadaşlar Mert'i izleyelim.
Şu ortaya yol çekeceğim.
Mert seni izleyeceğim ben.
İzle koç. Merhaba. Ben geldim. Beni izliyor musun?
Ben çıkar kadar senin maçın biter ki. Abi 17 dakika olmuş ya da ya. Arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Videomuzu bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bye bye.